Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir günde size çok değişik, inanamayacağınız bir şey gösteriyorum. Çantalı böyle, hatta örnek göstereyim. Böyle tek kollu çantalarınızı sırt çantasına dönüştürebiliyorsunuz. Hatta göstereyim. Şu şekilde anaokulu çantası gibi böyle şöyle takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde olacak şekilde. Sonra elimizi şuradan geçiriyoruz. Ve şöyle oluyor ya, kafamızdan böyle geçirip şöyle. Her çantayla oluyor. Arkadaşlar her çantayla oluyor ve şöyle şuradan bir kolumuzu yaptıktan sonra geri şu hale geliyor. Böyle bu arada arkadaşlar tek kollu bu kollu olması lazım. İki kollu olmayacak. Zaten onlar sırt çantası olduğu için. Bunu şuraya koyalım. Çantam. Böyle mesela bu çanta da oluyor. Farklı türlü bir çanta bu. Şu şekilde. İnşallah. Bu biraz zor geçti arkadaşlar. Bu biraz <laughs> değişik oldu. Neyse. Böyle bu şekilde ve arkadaşlar bakın böyle çok tatlı bir çantamla da yapabiliyoruz. Bazılarında olmuyor arkadaşlar. Bazıları ise küçük gelenler olmayabilir. Bakın bu da şu şekilde oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve çıkmıyor. <laughs> Arkadaşlar çıkmadı. Bir saniye. Melodikayla da bile oluyor. Bakın. Tabii olursa. Şöyle yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar geçmiyor Melodika kafamdan. Melodikayla olmuyormuş demek ki. Bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ve size böyle çantalarımı da tekrar tanıtayım. İlk önce şöyle çok tatlı bir siyah çantam var arkadaşlar. Bunu da annem örmüştü. Biraz küçük geliyor ama. Ve böyle çok tatlı bir çiçekli çantam var. Ve arkadaşlar sarı bir çantam var. Çok tatlı bakın. Şöyle cırt cırtlı. Böyle minik bir çantam var. Arkadaşlar bugünlük kısa bir videoydu. Tekrar görüşürüz. Bay bay.